Müzisyen Motorcunuz kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben yine çok iyiyim çok şükür. Beni soracak olursanız gayet iyiyim, hiçbir sıkıntı yok. İşimizde, gücümüzde. Aynı şekilde yani. Değişen bir şey yok, bir farklılık yok. Motorun yakıtı bitiyor arkadaşlar. Önce bir benzin alacağım. YouTube vlog videoma hoş geldiniz. Umarım keyif alırsınız videodan. Eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Keyifli seyirler. Ne yaptığı belli olmayan Jeep abimiz telefonla konuşuyor. Evet. Şaşırırdım zaten. Aklıma gelmişti telefonla konuştuğu falan. Önce bir yakıtımızı alalım. Arkadaşlar vlog videosunu Instagram anketinden yaptığım sonuçlara göre e, şekillendiriyorum YouTube'da. Yani Instagram'a, e, kanalımıza katılın. Oradaki mesaj kanalı var. Profilimde görürsünüz zaten Müzisyen Motorcunuz mesaj kanalı. Buraya bir yere koyarım zaten fotoğrafını muhtemelen. O kanala katılın arkadaşlar. Oralarda anket yapıyorum. Ee, bu anket sonucuna göre de siz ne isterseniz ona göre video çekiyorum. Bilginiz olsun. Mikrofonumda bir sıkıntı olduğu için çok fazla yüksek sesle, çok enerjik konuşamıyorum arkadaşlar. Yani çok bağıramıyorum. O yüzden ses tonumu iyi ayarlamaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Bu konuda da bilginiz olsun. Evet, o söylediğim anket sonu, e, evet, o söylediğim anket sonucunda şehir içi video istemişsiniz. Vlog videosunda. Aslında iki seçenek vardı. Biri şehir içi tur. İkincisi motoru yıkama ve zincir yağlama videosu. Bugünlük şehir içi tur seçildi. Biz de şehir içinde turlayacağız arkadaşlar. Ama önce dediğim gibi şuradan yakıtımızı alalım. Ben yanlış geldim ya. Yanlış geldim ve şimdi çok saçma bir şey yapacağım mecburen.
Şuradan karşı tarafa geçeceğim. Arkamdaki trafiği de tehlikeye yapmak istemiyorum. O yüzden yavaşladım. İyice boşalsın. Geç, geç diye yavaşlıyorum işte. Yanlış geldim ya. Buradan daha aşağı gitsem çok aşağı gitmek zorunda kalacağım. Siz trafik kurallarına uyun arkadaşlar. Yapmayın böyle şeyler. Sizlere kötü örnek olmak istemiyorum açıkçası. Evet, şurası boş. Gölgeye geçelim. Depomuzu hazır hale getirdik. Evet, bizde kim ilgilenecek? Şu kız ilgilenmesin ya. O kız geçen de benzin doldururken deponun her yerine benzin döktü. Pompanın ucunu dışarıdan tutuyordu böyle. Şuraya kadar sokması lazım, deliğin oraya kadar. Aa, o geliyor herhalde ya.
Gelme lan gelme!
<laughs> Gelmesin. Evet. Yapacak bir şey yok. Eyvallah, kolay gelsin. Oo, kapağıyla kapatmış. Helal olsun, öğrenmiş vallahi. Utandırdı beni. Bir ay önce falan ilk karşılaşmamızda <laughs> bu kadar profesyonel değildi. İyi öğrenmiş. Burası ters yön teyze. Bakışa bak bir de ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, geziyoruz arkadaşlar. Evet, sinyal yok. <laughs> Tamam, şöyle bir şey yapalım. Bu videoda ee, kaç tane hata göreceksiniz? Arabacılardan kaç tane hata göreceksiniz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Doğru yorum yapana, yani sayıyı doğru bilene ödül verelim. Nasıl bir ödül verelim? Ee, buluşup bir fotoğraf çekilelim.
Benim hatalarımı saymayın arkadaşlar. <laughs> Tamam mı? Sadece benim dışımda olan herkes yani. Yani demeyin abi bak refüjün oradan geçtin, yaya geçidinden <laughs> geçtin demeyin. Onu söyledim zaten hata olduğunu. Siz yapmayın. Aa, ben ne unuttum? Kayıt döngüsünü kapatacaktım. Ah be, şurada kenara geçip ayarlayayım hemen. Şu an beş dakikada bir kayıt alıyor. Onu kapatmam lazım. Kayıttayız. Kayıt döngüsünü kapattım arkadaşlar. Ee, çok fazla hafıza işte kaplamasın, bütün videoları indirmek zorunda kalmayayım diye Reels çekerken beş dakikada bir yapıyorum. Vlog'da kayıt döngüsünü kapatıyorum. Tek bir parça halinde almak için. Ama başta unuttum. Neyse, sıkıntı değil. Hallederiz. Evet, burası Turgut Özal arkadaşlar. Adana'yı çok seviyorum. Çok güzel. Gerçekten çok güzel bir şehir yani. Laf olsun diye söylemiyorum. Ama özellikle bu depremden sonra arsa fiyatları, ev fiyatları, ee, işte gıda olsun, ne bileyim aklınıza gelen her şey, ulaşım fiyatları, hepsi çok fazla uçtu. Evet. Allah'ım sabır ver ya. Allah'ım sabır ver. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, ben hatırlatmıyorum. Siz yorumlarda yazıyorsunuz. Dediğim gibi her şeyin fiyatları uçmuş durumda şu anda. Yani İstanbul'la yarışıyoruz. Hatta bazı konularda İstanbul'dan daha pahalıyız. Emin olabilirsiniz. <laughs> Polise de makas atmazsın ya.
Hala Turgut Özal'dayız. Özellikle yaz akşamları Adana'nın en kalabalık olduğu yerlerden biri buralar arkadaşlar. Çok fazla mekan var. O yüzden de çok kalabalık oluyor. Yani aslında yazın değil, kışın bile çok kalabalık oluyor akşamları. Şuradan Menderes yoluna dönmek istiyorum ya. Evet, sola dönüp Menderes'e gideceğim. Abi sinyal niye vermiyorsun? Madem sola döneceksin niye sinyal vermiyorsun? O köpek çok tatlıydı. Ah. O bir kurye. Bütün kuryeci arkadaşlara selam olsun. Kuryeyseniz ışıklarda her türlü motor ve araçtan, arabadan önde kalkarsınız. Motorunuzun ne olduğu önemli değil. Yanında altı yüz C C motor dursun, yine de ondan önce kalkar. Çünkü kurye. <laughs>
Çok komik. Dingil seni.
Yok yok git. Yok git. Yani o kadar hızlı geliyorsun. Yol vermeyecek gibi geliyorsun. Sonra da geç geç diyorsun. Ne geçeceğim ben, sana güvenip geçer miyim ya? Sen geç. Allah'ım ya. Burası on beş Temmuz Köprüsü arkadaşlar. Şehir hastanesine gidiyor. Evet, buradan sağa dönersek de Menderes yoluna girmiş oluyoruz. Şöyle hızlıca size Menderes'i de göstereyim.
Normalde Menderes'te bu kaldırımlardan gitmek yasak. Çünkü çok fazla çocuk var, aile var. Ama hafta içi çok kalabalık olmuyor. Hem de ben size şimdi sadece bir kısmına çıkıp göstermek istiyorum o yolu. Ayrıca motorla geldiyseniz de mecbur çıkmak zorundasınız. Çünkü motoru burada koyacağınız bir yer yok. Yanınızda tutmak için çıkmak zorundasınız. Motorcu arkadaşlar burada çok fazla hız yapmasın. Dikkatli olsunlar. Çünkü aile aile yeri yani arkadaşlar. Çok fazla aile var burada. Ve çok fazla çocuk var. Özellikle hafta sonu. Yani yer bulamazsınız. Yani şöyle yer bulamazsınız. Sadece bu banklarda değil. Yani sandalyesini alıp gelenler her türlü dolduruyor burayı. Yazın su buraya kadar geliyor arkadaşlar. Yani şu normalde insanların yürüdüğü yerlerde su oluyor genelde. Şöyle boş olan bir yerde teker deneyesim geldi ya. Ama çocuklar var. Denemem.
A few moments later.
Tamam, çok fazla serserilik yapmaya gerek yok. Geliyor ama çok değil. Zemin çok önemli arkadaşlar. Şimdi orada tekere geliyordu mesela motor biraz. Ama burada gelmez. Kayıyor. Direkt yanlıyor yani. Bir de lastiğim zaten ölü. Yeter. Her videoda bunu söylüyorum. Bıktınız biliyorum. <laughs> Ama lastiklerim ölü. Bir türlü yeni lastik alamadım. Neden? Çünkü ekonomi sağ olsun. <laughs> Ya bazen şeytan diyor ki gerçekten git istifa et. Bırak işi. Kuryelik yap. Bak gerçekten aklıma geliyor. Şaka değil yani. Harbiden aklıma geliyor. Yani ölüsü aylık seksen bin lira para. Abi nasıl insanın aklına gelmesin yani?
O da en kötü, rahat rahat çalışırsın. Yani günde beş altı saat çalışmayla. Ya bilmiyorum ya, gerçekten bilmiyorum ya. Tamam, o da önemli bir sektör. Gerçekten önemli bir sektör. İnsanların ihtiyacı olan bir sektör. Ama eğitmenlik yapıyorsun yani, geleceğe çocuklar yetiştiriyorsun. Aldığın maaşa bak yani, söylemeyeceğim ama yani komik yani. Harbiden komik. Şimdi baktığın zaman hangimiz ülkeye, vatana, millete daha hayırlı bir iş yapıyoruz? Ama hangimiz daha fazla para kazanıyoruz? Vallahi bir şey demek istemiyorum. Küçümsediğimden değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın kuryelik. Hatta ben kendim de yapmayı düşünüyorum. Kolay bir iş değil, zor bir iş. Orada da canını ortaya koyuyorsun falan. Ama her işin bir zorluğu vardır ya, eğitmenlik apayrı bir şey ya. Yani gençler yetiştirmek, öğretmenlik yapmak gerçekten çok ayrı bir şey. Çok zor. Ya bu göbek de yemin ederim çok saçma ya. Bak mesela bana yol vermesi gerekiyor ama vermiyor. Bilmiyorlar ki nasıl kullanacaklarını bilmiyorlar. Şimdi buradan aşağı tarafa doğru gideceğim, yani şu karşı yola doğru. Oraya da Dil-, Dilberler Sekisi diyorlar. Ne alaka, o isim nereden gelmiş bilmiyorum arkadaşlar, sormayın. Az bir sakin olun, daha sarı yanmadı ya, beni de şaşırtıyorsunuz. Allah Allah. Telefonu kapatma, tamam mı? İnşallah ceza yersin. İnşallah ceza yersin. Bak bak bir de arkamdan dibimden döndü, sağa dönecekmiş. Sinyal de yok. Embesil ya. Hak etti bu lafı. Keskin bir viraj var burada. Dikkat etmek lazım.
Abi sen ne kadar tehlikeli bir şey yaptığının farkında mısın? Ne kadar yük doldurmuş, şuna bak. <laughs> Araba korkuyor ona yaklaşmaya. Ah, evet. Hataları sayıyor musunuz arkadaşlar bu arada? Söylememe gerek yok değil mi? <laughs> İnşallah saymışsınızdır. Yok, bir şey demeyeceğim. Bu videoda kavga etmeyeceğim. Evet. Niye kırmızıda geçiyorum ki şimdi? Dörtleri yakmış ama belki hastaneye gidiyordur. Nasıl video, güzel mi? Keyif alıyor musunuz? Plaka yok. O yüzden bu kadar rahat. Bir şey demiyorum. Buradan tekrardan U dönüşü yapalım. Işık yanarsa inşallah. Bugün yanar mısın acaba? Bence yanarsın. Evet, artık yandı. Şu yolu da bir türlü bitiremediler ya. Oo, yeşil yeşil. Hep yeşil. En sevdiğim. Evet arkadaşlar. Ben buradan tekrardan eve kaçacağım yavaş yavaş. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenilerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Yorumlarınızı esirgemeyin. Sizden ricam. Destekleriniz çok önemli. Bugünlük vlog videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Müzisyen motorcunuzdan herkese selamlar. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Bay bay.